इतने बच्चे हो, फोटो ले रहे हो, कम से कम बाबा लोग को चाय तो पिला दो।
हम इसका फोटो ले रहे हैं।
कोई बात नहीं बच्चे, हम समझ।
ॐ तन्त्वा तमिधिरङ्गिरो घृतेन वदयामति बृहच्चोचाय विषय स्वाहा। इदमग्नये अङ्ग्रे दान्न मम।
Hinduizm, modern bir yorum olarak kişilerin yaşamın yaşanması konusunda gerekli gördükleri pratikleri içeren bir yaşam felsefesidir denilebilir. Bu serinin ilk bölümünde özellikle konuşmak istediğim kavram ise bu noktada Purushartha. Purushartha, yaşamın amacı nedir ya da dünyevi yaşamı ne şekilde sürdürmeliyiz sorusuna verilen yanıttır aslında. Ve bu kavramın dayandığı dört sütun, dört temel olduğunu söyleyebiliriz. Dharma, Kama, Artha ve Moksha. Dharma tıpkı logos gibi tek kelime ile Türkçe'ye tercüme etmekte zorlandığımız, hatta İngilizce'ye de tercüme etmekte zorlandığımız kavramlardan bir tanesi. Fakat bu kanalın izleyicileri ya da Batı felsefesine dair biraz okuma yapan insanlar için oldukça tanıdık gelecek. Nitekim benim yorumum özellikle Antik Yunan felsefesindeki bir kavramla oldukça ilişkili olduğu yönünde. Logos. O yüzden madem ki Doğu-Batı kıyası yaparak ya da Doğudan ve Batıdan birlikte beslenerek ortak bir varlık resmi ortaya koymaya çalışıyorum. Sadece Dharma'ya değil, Dharma ile Logos'u bir arada düşünerek ne şekilde bir bakış açısı geliştirebiliriz bunu konuşalım.
Dharma yaşamı mümkün kılan düzen, yasa ve bu yasaya uygun şekilde yaşamak anlamına gelir. Gerçekliğin içsel doğası olarak da anlayabiliriz. Gerçeklik, varlık artık her neyse darmik bir şey. O yüzden varlıkta, evrende bir kaos olmasının yerine kozmos yani düzen olmasını sağlayan şey de bu dharma. Bu kısım sizce de epey stoacı değil mi? Doğadaki yasa, doğadaki düzen, doğana uygun yaşamak yani dharmaya uygun yaşamak. İşte bu yüzden her Hindu doğadaki düzenin sürmesi için gerekli olan davranışları sürdürmek zorunda olduğunu bilir ve bu düzenin yasasına saygı duyar. Hatırlarsanız kişilerin birbirlerinden farklı renkleri olduğunu söylemiştik ve bu renklerin aslında kast sistemine dönüşmesinin yanlış bir yorumdan ibaret olduğunu söyleyen Hindu teologlardan söz etmiştim. Bu da bizi Dharma ile birlikte düşündüğümüzde şöyle bir ayrıma getiriyor. Yani bir dinin şartlarında olduğu gibi herkes yaşamı aynı şekilde yaşamaz. Kendi rengine göre yaşar. Kişi kozmik sahnede kendi doğasını gerçekleştirmek suretiyle kendi rolünü oynar. Bu bakış açısı ise bana özellikle Aristoteles etiğinde olan bir kavramı anımsattı. Eski Yunanca'daki arete. Arete bir nevi yapabilme kapasitesi, potansiyelini gerçekleştirme erdemini göstermek olarak yorumlanabilir. Mesela bir atın aretesi nedir? Hızlı koşmak olabilir mi? Bir bıçağın aretesi nedir? İyi kesmek. Ya da bir sanatçının aretesi ise heykel yapmak olabilir. Hinduizm'de de benzer bir bakışla karşılaşırız. Müzisyenler tanrısal olanı kendilerine göre, dansçılar farklı şekillerde görür ve yaşar. Bu yüzden pratikler şunu yap emrinden ziyade senin için doğru olanı yap tarzındadır. İşte tam da bu yüzden Hinduizm'de birbirinden farklı onlarca pratik ve onlarca kutsal mertebe vardır. Tüm bu farklılıklara rağmen ortaklaştıkları bazı yasalar, bazı erdemli davranışlar da var elbette. Örneğin ahimsa kavramına bakalım. Ahimsa, kendin de dahil olmak üzere tüm canlılara sabır, hoşgörü ve sevgiyle yaklaşmak anlamına gelir. Bu yüzden Hinduizm'de hayvan eti yenmesi hoş karşılanmaz. Öyle ki ziyaret ettiğim Jaipur adlı şehirde hayvan eti yemek hukuken yasaklanmıştı. Yaşamın anlamı nedir sorusuna verilen yanıtın Purushartha kavramıyla anlatıldığını, bu kavramın ise dayandığı dört sütun olduğundan söz etmiştim. Dharma'dan sonra ikinci kavramımız ise Kama. Bu noktada hemen bir uyarı yapmak isterim. Kama kavramını karma kavramıyla karıştırmamalıyız. Karma kavramına Hindu kozmolojisinden söz ettiğim serinin ikinci bölümünde değineceğiz. Kama kavramını ise belki Kama Sutralar yoluyla hatırlayanlar olabilir. Nitekim biz de bu kavramı Kama Sutra'nın yazarı olan antik Hindu filozof Vatsyayana'dan öğreneceğiz.
Kama, arzu, dilek, özlem anlamına gelir. Fakat bu noktada hemen bir uyarı yapacağım. Parantez içinde yine oldukça stoik bir bakış açısı. Bunu sadece cinsel açlık, anlık haz ve keyiflerin peşinden koşmak olarak anlamamalıyız. Özellikle kama kavramını Asya felsefesiyle birlikte düşündüğümde benim anladığım şu. Gerek Hinduizm'de, sonrasında da Budizm'de bedenlilik, bedenli varoluş oldukça önemli bir konsept. İşte tam da bu yüzden gerçeklik artık her neyse aynı zamanda maddesel de. Bu yoga pratiklerini öne çıkartan Hindu geleneklerinde de işaret edilen durumlardan bir tanesidir. Beden aracılığıyla zihni susturmak. Çünkü gerçekten bedenimiz aracılığıyla var oluyoruz. Görüyoruz, kokluyoruz, işitiyoruz, dokunuyoruz, tadıyoruz. Bedenimiz aracılığıyla dünyayla ilişkileniyoruz. İşte bu yüzden kama, dünya hakkında keşfetme, onu deneyimleme yoluyla öğrenme anlamına gelir. Ve bu öylesi bir öğrenmedir ki sadece beden odaklı değil, aynı zamanda zihinsel olarak da ondan keyif alma ve mutlu olma anlamına gelir. Fiziki olanın daha aşağıda görülmesinden ziyade bedenli olmak, maddesel olan aracılığıyla ulaşılan zihinsel bir doygunluk ve mutluluk halinden söz ediyoruz. Burada bahsedilen zihinsel doygunluk hali aslında materyal olanla sahici bir ilişki kurmak. Nitekim duyusallık yoluyla, örneğin müzikle, dansla, sanatla içerisinde bulunduğumuz bütünsel ağın, o ilişkilerin sahip olduğu ahengin farkına varırız. Bu da entelektüel aydınlanmanın parçalarından birini oluşturur. Ve Batı'ya gelirsek. Aslına bakarsanız bu fikir de tamamen Batı felsefesine yabancı değil. Örneğin Immanuel Kant'ın üçüncü kritiğinde bahsettiği güzel ve yüce kavramlarını hatırlayalım. Kant gerek sanattaki güzelliğin gerek doğadaki yüce duygusunun aslında bir çeşit ortak duygu olduğunu, insanlar arasında duygulanım yarattığını ve bu ortak güzellik deneyiminin aslında ahlaki bir iyinin de sembolü olduğunu söylemişti. Schiller'in dediği gibi güzellik bize insanlığımızı hatırlatır ve biz onda kendimizi biliriz. Dahası Spinoza, Nietzsche, Deleuze gibi düşünürlerde de bedenli oluşun, yaşamın, hareketin, deneyimlerin bir çeşit neşe kaynağı olduğuyla karşılaşırız. Yine bu düşünürlerde de sanat sadece bir deneyim olmaktan ziyade felsefi bir sorgulamanın, felsefi bir aydınlanmanın da zeminidir. O yüzden bakıldığında kama kavramını da bu bağlamlarda düşündüğümde bir nevi bilinç açılışı olduğunu söylemek mümkün. Fakat burada yorumcuların da dikkat çektiği önemli bir ayrım var. Bu kavramların her biri dharma, kama, birazdan bahsedeceğim artha birbirlerine zorunlu olarak bağlıdır. Dharma olmaksızın kama ya da artha felakete, kaosa yol açar. O yüzden şimdi yaşamın anlamını oluşturan üçüncü sütundan bahsetme vakti.
Artha. Artha kavramını en basit olarak yaşamın fiziksel araçları olarak tanımlayabiliriz. Kişinin içinde olmak istediği durumda olmasını sağlayan maddi kaynaklardır onlar. Şu anda benim yaşamak istediğim yaşamı yaşamama yol açan özgürlükler kaynaklarımdır artha. Bu kaynaklar sadece ekonomik olarak görülmemeli, aynı zamanda güvenlik, barınma, sosyal ilişkiler, aile ve arkadaşlık gibi yaşamda ulaşmak istediğiniz o aydınlanma yolunda zorunlu olarak ihtiyacınız olan maddi kaynaklardır. O halde şöyle bir geriye çıkıp bakarsak, Dharma, Kama ve Artha birlikte ele alındığında dünyasal yaşamı konu edinen ve dünyasal yaşamda nasıl hoşnut ve mutlu olabileceğimizi bize gösteren anahtar kavramlardır. O yüzden Hinduizmin bu bakışında dünyasal yaşamın reddedilmesinden veya dışlanmasından ziyade vazgeçilmez olarak dünyasal bir yaşama sahip olduğumuzun farkına vararak onunla doğru ne şekilde ilişkilenebileceğimiz üzerine de çalışılır. Bu konu benim açımdan şöyle önemli. Geçtiğimiz günlerde dünyevi olana haklı onurunun geri kazandırılması yolunda bir tweet atmıştım. Tweet'i alıntılayan kişilerden bazıları dünyevi olan hiçbir zaman onur sahibi görülmemişti ki felsefe tarihinde. Sadece Antik Yunan'da hedonistler adı verilen bazı gruplar dünyevi olanı yüceltmişti ama bu da yaygın bir kanı değildi dedi. Burada dünyevi olan dediğimde insanların genellikle sadece zenginlik, anlık hazlar, cinsellik gibi şeyler anladığını fark ettim. Oysa aslında bakarsanız dünyevi olan bu uzay zamanda, bu dünyada yapıp etmelerimizle doğaya koyduklarımız değil midir? Bu açıdan bakıldığında hukuk sistemlerimiz, ahlaki değerlerimiz de oldukça dünyevidir. Ya da bedenli varlığımız, arkadaşlarımızla, ailemizle ilişkimiz. Eğer bu gerçekliğin ötesinde ahiret denilen bir öte gerçeklik varsa bile hukuk sistemleriniz de, değerleriniz de, bedenli varlığınız da önemini yitirecektir. Bu yüzden dünyevi olana haklı onurunun verilmesi doğaya, hayvanlara, bedene, ilişkilere, maddi ilişkilere, sadece ekonomik bağlamda olmayan, içerisinde bulunduğum, beni saran tüm ilişkilere geri dönmek ve bu ilişkilerin anlamının sadece bir öte dünya alegorisi üzerinden tesis edilmesine son vermektir. Dünyevi olan, dünyevi olanın kendisinde de oldukça anlamlı, güzel, tatmin edici olabilir. Eğer ötesinde hiçbir şey yoksa her şey anlamsızdır bakış açısı dünyevi olanla yanlış bir ilişkilenme biçimini gösterir diye düşünüyorum. Bu konuya serinin sonunda tam da varmak istediğim yerde dünyevi bir yaşam felsefesi geliştirirken geleceğim. Dördüncü kavramımız ise moksha, en basit haliyle aydınlanma anlamına gelir. Bu kavram ile Vedaların sonunda Upanishadlarda karşılaşırız.
Fakat moksha kavramını konuşmamız için biraz Hindu kozmolojisinden nasıl bir varlık ve evren görüşü olduğundan da söz etmemiz gerekiyor. Yani ikinci bölümde. O yüzden Dharma, Kama, Artha'dan bahsettiğimizde esas hedef elbette moksha'ya yani aydınlanmaya varmak. Ama söylediğim gibi moksha'dan söz etmemiz için biraz kozmoloji konuşmamız gerek. O yüzden bazen şöyle diyorum. Önce bana varlık felsefeni anlat, sonra yaşam felsefeni konuşalım. O halde bölüm sonunda şöyle bir yere geldik. Hinduizm'deki esas amaç mutluluğa ulaşmak. Fakat bu iki bin yirmi üç senesinde bizim mutluluktan anladığımız klasik anlamda değil. Bu gerçek mutluluk şöyle tanımlanır. Sonsuz olmalı, nedenlerden bağımsız olmalı, sürekli olmalı, uzay, zaman ve maddenin ötesinde olmalı. Mutluluğun bir nevi aydınlanmış bilinç hali olduğunu söyleyebiliriz Hinduizm'de. Sonsuz olan artık o her neyse yeniden ona katılma ve bir olanla bütünleşme durumu. Özellikle Veda adlı metinlerden söz ettiğimizde gerek teorisi gerek pratiğinden söz edeceğiz. Nitekim Veda, knowledge yani bilgi anlamına gelir. Bu bilgiye sahip olmak yoluyla yanılsamalardan, Maya'nın örtüsünden özgürleşmektir amaç. Elbette Hinduizmin içerisinde de birden fazla alt gelenek var. Yoga'yı baz alan bir gelenek, Tantra'yı baz alan bir gelenek, Veydaları baz alan Vedic gelenek ya da Dharmik gelenek gibi kendi içerisinde bir ağacın dalları gibi dağılır. Bu video sadece yaşamın anlamı konusunda Hinduizm'de verilen genel yanıt statüsünde oldu. Ama tanıtım videosunda da söylediğim gibi yolumuz uzun ve pek acelemiz yok. Serinin gelecek bölümünde özellikle Veydalara odaklanacak, Hindu tanrılarından ve varlığa ilişkin kozmolojilerinden söz edeceğiz.
Sanan sanan pavan chale re, sanan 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 pavan chale re, sanan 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 pavan chale re, sanan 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 pavan chale re.